Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam bir dizi ziyarette bulunmak üzere Sakarya'ya geldi. Adapazarı ilçesi Hızırtepe Mahallesi'nde bulunan Şalpazarı Ağasarlılar Derneği üyeleriyle bir araya geldi. Adapazarı ilçesi Hızırtepe Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya gelen Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam, Mısır ve Ukrayna'nın yaşadığı sıkıntıları Türkiye'nin de yaşadığını belirterek şöyle konuştu.
Bizim 12 Eylül dönemimize benzetin Mısır'ın şu andaki durumunu. Aynı şekilde. Buna sebep ne oldu? Bizim gezi olaylarına çok benzeyen bir sokak eylemiyle başladı bu hadise. Hemen oradan atlayalım, Ukrayna'ya bakalım. Ukrayna'da ne oldu? Yine aynı şey. Tıpkı bizim bu gezi olayları gibi basit bir sokak olayıyla başladı. Çok da haklı görünüyorlardı sokak eylemlerini yapanlar. Avrupa Birliği'nden yana olduklarını söylüyorlardı. Çok masum bir şeydi. Bizimkiler de öyleydi ya, ağaçları kesmeyin diye çıkmışlardı. Çok masum bir şeydi. Ama bu küçük hadise öyle bir sonuç verdi ki bakın Ukrayna haritası değişti. Devlet parçalandı. Koskoca Kırım elden gitti.
Yaşanan bu olayların çok büyük sonuçlar doğurduğunu belirten Bakan İslam sözlerine şöyle devam etti.
Ve Ukrayna halkı şu anda hala ayılabilmiş değil. Şaşkınlıkla kendi ülkelerine ne yaptıklarını seyrediyorlar. Hangi Ukrayna vatandaşına mikrofonu uzatırsa uzatsın gazeteciler, Ukraynalılar şunu söylüyorlar: biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Biz bunu kendi elimizle yaptık. Biz bunu nasıl yaptık? 20 gün içinde.
Başbakan Erdoğan'ın Türkiye'nin başına gelmiş en iyi lider olduğunu belirten İslam, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan son 100 yılda Türkiye'nin başına gelmiş en iyi liderdir. Şimdi bu duruma muhalif olan arkadaşlarımıza, Türkiye üzerinden oynanan bu oyunlara isteyerek ya da istemeyerek ortaklık ya da yataklık yapan arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bir gün elbet bu tuzağı fark edeceksiniz ama lütfen çok geç olmadan fark edin dedi.
Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin son 100 yılda gördüğü en iyi liderdir. Bundan hiç kimsenin şüphesi yok zannediyorum. Şimdi bu duruma muhalif olan arkadaşlarımıza, Türkiye üzerinde oynanan bu oyunlara isteyerek ya da istemeyerek ortaklık yapan ya da yataklık yapan arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Lütfen bir gün ayılacaksınız, bir gün kendinize geleceksiniz, bir gün elbette bu tuzağı fark edeceksiniz. Ama lütfen çok geç olmadan bunu fark edin. Lütfen.
Bakan İslam konuşmasının ardından vatandaşlarla birlikte kahvaltı ettikten sonra buradan ayrıldı.